Merhaba, kaynaklarınızı önümüze aldık ve bugün oldukça e, ilginç bir konuyu masaya yatırıyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarda başlattığı yeni bir sosyal sorumluluk programı. Elimizdeki metin de doğrudan öğrencilere hitap ediyor. Bu programın ne olduğunu, neden önemli olduğunu anlatıyor.
Evet, bizim görevimiz de bu metnin biraz satır aralarını okumak. Yani bu sadece bir gönüllülük projesi mi, yoksa eğitim felsefesinde daha derin bir değişimin e, habercisi mi? Notla ölçülmeyen bu çabanın gerçek karşılığı ne olacak? Hadi bir bakalım.
Kesinlikle. İlk bakışta kulağa harika geliyor. Öğrenciler topluma katkı sağlayacak, işte çevre temizliği yapacak, huzurevlerini ziyaret edecek. Ama benim aklıma hemen şu soru geliyor. Zaten sınavlarla, derslerle boğuşan gençlere bir de bu görev mi eklendi?
Hah.
Kaynak, bu programın yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihli bir yönergeyle tüm okullarda zorunlu hale getirildiğini söylüyor. Yani bu isteğe bağlı bir kulüp faaliyetinden çok daha fazlası.
Bu çok yerinde bir soru ve aslında programın ruhunu anlamak için kilit nokta burası. Eğer bu bir görev olarak algılanırsa baştan başarısız olur. Kaynağın vurgulamaya çalıştığı şey bunun bir ders ya da bir yükümlülük değil, bir kazanım alanı olduğu.
Kazanım alanı.
Evet, aslında bu eğitim sisteminin son on yıldır iş dünyasından gelen en büyük şikayete verdiği bir cevap.
Neymiş o şikayet?
Bize teknik olarak harika ama bir ekiple çalışamayan, bir toplantıyı yönetemeyen, hani ders kitabında yazmayan bir sorunu çözemeyen mezunlar geliyor. İşte bu program tam olarak bu eksikliği gidermek için tasarlanmış bir nevi gerçek hayat simülatörü.
Oo, ilginç bir tanım.
Akademik bilginin yanına bilinçli olarak sosyal ve duygusal zekaya yerleştirme adımı. Yani olay artık sadece matematik, fizik değil. Bakanlık diyor ki, bu çocukların empati kurmayı, bir ekibin parçası olmayı, bir fikri hayata geçirmeyi de öğrenmesi lazım. Bu bilinçli bir rota değişikliği.
Anladım. Yani bu gelip geçici bir heves değil, eğitim sisteminin bir parçası haline getirilen kalıcı bir yapı. Bu durumda programın temel hedefi ne? Kaynak, öğrencileri sadece sınav kaygısı taşıyan bireyler olarak değil, topluma katkı sağlayan çözüm odaklı kişiler olarak yetiştirmek diyor. Bu ifade biraz slogan gibi duruyor. Bunun altını nasıl dolduracağız?
Şöyle doldurabiliriz. Günümüz dünyasında e, bilgiye ulaşmak çok kolay. Telefonunuzdan saniyeler içinde her şeyi öğrenebilirsiniz. Dolayısıyla okulların rolü artık sadece bilgi aktarmak olamaz. Olmamalı.
Doğru.
Bu program, öğrenciyi pasif bir bilgi alıcısı konumundan çıkarıp, ben de bir etkim olabilir, ben de bir şeyi değiştirebilirim diyen aktif bir toplumsal aktöre dönüştürmeyi amaçlıyor.
Dört duvar dışına taşan, hayatla iç içe bir ders aslında.
Anladım. Felsefesi kulağa sağlam geliyor. Peki teori pratikte nasıl işliyor? Bir lise öğrencisi için bu ne anlama geliyor? Kaynakta proje alanları sayılmış: eğitim, kültür, sağlık, yardımlaşma, çevre, afet bilinci, oldukça geniş bir yelpaze.
Bu çeşitlilik çok önemli çünkü her öğrencinin ilgi alanı ve yeteneği farklı. Mesela eğitim başlığı altında bir lise öğrencisinin bir ilkokul öğrencisine matematik çalıştırılması isteniyor. Bu harika bir örnek. Çünkü bir konuyu en iyi onu başkasına anlatmaya çalışırken öğrenirsiniz.
Kesinlikle. Öğretirken öğrenmek.
Aynen. Lise öğrencisi hem kendi bilgisini pekiştiriyor, hem sorumluluk almayı öğreniyor, hem de bir başkasına yardım etmenin getirdiği o manevi tatmini yaşıyor.
Kültür ve turizm alanında şehrin tarihi yerlerini tanıtmak gibi bir seçenek var. Bu da ilginç, bir öğrencinin yaşadığı şehre farklı bir gözle bakmasını, aidiyet hissetmesini sağlayabilir.
Tabii ki.
Ya da sağlık alanında kan bağışı kampanyası düzenlemek. Bu basit bir etkinlik gibi görünse de değil aslında.
Hiç değil. Durup bir saniye düşünelim, bir kan bağışı kampanyası düzenlemek ne demek? Önce Kızılay gibi bir kurumla iletişime geçeceksin, yani resmi yazışma yapmayı öğreneceksin.
Evet.
Sonra okul idaresinden izin alman, bir mekan ve tarih belirlemen gerekiyor, planlama yapıyorsun. Ardından tüm okula bunu duyurmalısın, afişler hazırlayacaksın, sosyal medyayı kullanacaksın, yani iletişim ve pazarlama becerisi geliştiriyorsun.
Resmen bir organizasyon yönetimi.
Tam olarak. Kampanya günü insanları karşılayacak, yönlendireceksin, organizasyon ve lojistik. Bunların hepsi on yedi yaşındaki gençler tarafından yönetilen mini bir operasyon. Hangi ders kitabı size bu deneyimi yaşatabilir?
Gerçekten de öyle. Bir de günümüzün en hassas konusu var. Doğa ve çevre, kaynak sıfır atık ve yeşil dönüşüm projelerine özel bir vurgu yapmış. Gençlerin bu konudaki duyarlılığının yüksek olduğunu belirtiyor.
Elbette yüksek, çünkü gelecekte bu gezegende yaşayacak olanlar onlar. Bu program onların bu konudaki endişelerini ve enerjilerini somut eyleme dönüştürmeleri için bir platform sunuyor. Yağmur suyu hasadı diye bir projeden bahsediliyor mesela.
Evet, onu gördüm.
Okul çatısına bir sistem kurup yağmur suyunu biriktirerek bahçe sulamasında kullanmak. Bu sadece su tasarrufu sağlamıyor. O projeyi hayata geçiren öğrenciye mühendislik, sürdürülebilirlik ve kaynak yönetimi hakkında pratik bir vizyon kazandırıyor.
Tamam. Projelerin çeşitliliği ve potansiyeli etkileyici ama gelelim en can alıcı sorulardan birine. Öğrencilerin zaten yoğun olan programlarına bu nasıl sığdırılacak? Ne kadarlık bir zaman ayırmaları bekleniyor?
Kaynak bu konuda çok net rakamlar veriyor. Orta öğretim, yani liseler için dört yıl boyunca toplam kırk saat.
Hmm.
Meslek liseleri içinse bu süre toplam yirmi saat olarak belirlenmiş.
kırk saat. İlk duyunca bir öğrencinin gözü korkabilir, bir de bu mu çıktı diyebilirler.
Diyebilirler ama matematiği basit. dört yılda kırk saat, yılda sadece on saat demek. Bu da ayda bir saate bile denk gelmiyor. Bir dönemde belki iki tane hafta sonunu birkaç saatliğine ayırarak bu hedef rahatlıkla tamamlanabilir.
Doğru, öyle bakınca makul.
Kaynağında altını çizdiği gibi bu zaman yönetimi açısından son derece ulaşılabilir bir hedef. Asıl mesele bu saatlerin nasıl verimli ve anlamlı geçirileceği.
İşte orası önemli, süreç nasıl işliyor? Yani bir öğrenci ben bir proje yapmak istiyorum dediğinde ne oluyor? Kendi başına mı hareket ediyor?
Hayır, yapı oldukça sistemli kurgulanmış. İlk adım her okulda bir sosyal sorumluluk kulübü kurulması. Bu kulüp projenin kalbi gibi işliyor. Öğrenciler bu kulübe üye oluyorlar ve onlara rehberlik edecek danışman öğretmenler atanıyor.
Yani bir başlangıç noktası ve bir rehber var.
Tam olarak. Öğrenciler kendi aralarında ilgi alanlarına göre üç beş kişilik ekipler oluşturuyor. Biz çevreyle ilgili bir şey yapmak istiyoruz, diyorlar mesela. Sonra danışman öğretmenleriyle oturup beyin fırtınası yapıyorlar. Ne yapabiliriz? Okulumuzun bahçesine kompost alanı mı kursak? Mahalledeki pilleri mi toplasak?
Fikir geliştirme aşaması.
Aynen. Bir proje fikri geliştiriyorlar, bir eylem planı hazırlıyorlar ve sonra da uygulamaya geçiyorlar. Okul dışı bir faaliyet olacaksa veli izni gibi güvenlik prosedürleri de devreye giriyor tabii.
Bu yapı aslında öğrencilere sadece iyilik yap demiyor. Onlara bir fikri nasıl projeye dönüştüreceklerini, nasıl planlayacaklarını, bir ekiple nasıl çalışacaklarını.
Ve bir işi nasıl sonuca ulaştıracaklarını öğretiyor. Bu paha biçilmez bir proje yönetimi deneyimi.
Kesinlikle. Fikrin doğumundan raporlanmasına kadar tüm süreci bizzat yaşıyorlar. Bu ileride üniversitede veya iş hayatında onlara inanılmaz bir avantaj sağlayacak.
Tabii ki.
Gelelim bir diğer kritik detaya, belki de en tartışmalı olanı. Bu çalışmalardan not alınmayacak. Dürüst olalım, not olmayan bir şeye lise öğrencilerini motive etmek ne kadar kolay.
Evet.
Bunun nasılsa notu yok denilerek angaryaya dönüşme, sırf yapmış olmak için yapılan göstermelik projelere evrilme riski yok mu?
Bu programın önündeki en büyük meydan okuma ve en hassas denge, eğer okullar ve öğretmenler bunu sadece doldurulması gereken kırk saatlik bir form olarak görürse dediğiniz risk çok yüksek.
Evet.
O zaman öğrenciler de internetten buldukları üç beş fotoğrafla dosya hazırlayıp teslim ederler. Ancak programın ruhu tam da bu not sisteminin dışına çıkmakta yatıyor.
Amaç, not için yapılan mekanik bir görev olmasın. Amaç, içten gelen bir duyarlılıkla gerçekten bir fayda sağlama isteğiyle hareket etmek olsun.
Peki ödül ne o zaman? Not yoksa bu çabanın somut karşılığı ne?
Asıl ödül başka bir yerde gizli. Kaynak, yapılan tüm faaliyetlerin belgelendirileceğini, e-okul sistemine işleneceğini ve öğrencinin kişisel gelişim dosyasında yer alacağını belirtiyor.
He, e-okula işleniyor yani.
Aynen. Bu ne demek? Karnenizde bir not olarak görünmeyecek belki ama gelecekteki üniversite veya iş başvurularınızda sizi binlerce adayın önüne geçirecek somut bir kanıt olarak orada duracak.
Yani diyorsunuz ki bir üniversitenin kabul komitesi akademik olarak eşit düzeyde iki aday arasında kaldığında birinin dosyasında kırk saatlik sosyal sorumluluk projesini tamamladı, hayvan barınağı için mama kampanyası organize ettiği yazdığını görünce o adaya farklı bir gözle bakacak.
Hı hı. Tam olarak bundan bahsediyorum. Çünkü o belge o adayın sadece ders çalışmadığını, inisiyatif aldığını, empati sahibi olduğunu, takım çalışmasına yatkın olduğunu ve toplumsal sorunlara duyarlı olduğunu kanıtlar.
Yumuşak beceriler dediğimiz şey.
Aynen öyle. Bunlar artık en az diploma notu kadar, hatta bazen daha fazla aranan özellikler. Bu geleceğe yapılan bir yatırım. Ama bu sadece dışsal bir motivasyon. Asıl kazanım çok daha kişisel.
Nedir o kişisel kazanımlar? Kaynak liderlik, iletişim, özgüven, empati gibi bir dizi beceriden bahsediyor.
Evet ama bu kelimelerin içi boş değil. Somut örneklerle düşünelim. Mesela kaynakta Bayat Ekmek Projesi diye bir örnek var. Öğrenciler evlerden ve yemekhaneden bayat ekmekleri toplayıp hayvan barınağına götürmüşler. Ne kadar basit değil mi?
Kulağa basit geliyor, evet.
Ama o projeyi yapan bir öğrenci ne öğrendi? Birincisi empati. Bir bayat ekmeğin bir hayvan için ne kadar değerli olabileceğini bizzat gördü. İkincisi iletişim. Tüm okula bu projeyi anlatıp onlara ekmek getirmeye ikna etmesi gerekti. Üçüncüsü lojistik. O ekmeklerin düzenli toplanması, depolanması ve barınağa ulaştırılması bir organizasyon gerektirir.
Ve en önemlisi?
Ve en önemlisi özgüven. Kendi başlattığı bir fikrin somut bir iyiliğe dönüştüğünü görmek, bir gence ben bir fark yaratabilirim hissini verir. Bu hissi hiçbir yüzlük sınav notu veremez.
Bu çok güçlü bir bakış açısı. Yani programın başarısı aslında bu küçük ama anlamlı deneyimlerin ne kadar iyi tasarlanıp yaşatılabildiğine bağlı. Peki bu programın hiç mi zorluğu, hiç mi potansiyel tuzağı yok? Mesela kaynaklar, İstanbul'daki bir özel okulla Anadolu'daki bir köy okulunun imkanları bir değil. Bu durum bir eşitsizlik yaratmaz mı?
Yaratabilir. Ve bu, programın uygulanmasındaki en önemli zorluklardan biri olacak. Proje çeşitliliği bir yandan zenginlikken bir yandan da bu eşitsizlik riskini barındırıyor. İstanbul'daki öğrenci belki büyük bir teknoloji firmasıyla anlaşıp bir kodlama eğitimi projesi yapabilirken, diğer okuldaki öğrencinin imkanları daha kısıtlı olabilir.
Evet.
İşte burada danışman öğretmenlere ve okul idarelerine büyük iş düşüyor.
Sosyal sorumluluğun illa büyük, parlak projelerle olmak zorunda olmadığını anlatmaları gerekiyor. Bir okulun bahçesindeki ağaçların bakımını üstlenmek de, köydeki yaşlı bir teyzenin alışverişine yardım etmek de aynı derecede değerlidir.
Anladım. Yani önemli olan projenin büyüklüğü değil.
Hı. Öğrenciye kattığı deneyim ve topluma sağladığı faydadır. Bu felsefenin doğru aktarılması eşitsizlik hissini en aza indirecektir.
Anlıyorum. Özetle tüm bu detayları bir araya getirdiğimizde bu programın öğrencilerin sadece akademik C V'lerini değil, karakterlerini ve hayat görüşlerini şekillendirmeyi hedefleyen iddialı bir girişim olduğunu söyleyebiliriz.
Kesinlikle. Kaynağın kendi ifadesiyle bu, kitaplardan öğrenilemeyecek şeyleri hayattan öğrenme imkanı. Sınıfın dışına çıkıp gerçek sorunlarla yüzleşme, gerçek çözümler üretme ve bu süreçte en önemlisi kendini, kendi potansiyelini keşfetme fırsatı.
Kaynağın sonundaki mesaj da bu fikri destekliyor. Değişimi beklemek yerine değişimi başlatmak her zaman daha güzeldir ve bu değişim sizlerle başlayacak. Bu gençlere sadece bir görev vermiyor, onlara bir güç ve sorumluluk atfediyor. Pasif gözlemci olmayın, aktif özne olun diyor.
Çok güçlü bir çağrı bu. Ve sadece öğrencilere değil, aslında hepimize bir şeyler söylüyor. Bu da dinleyicimiz olarak seni düşünmeye itiyor. Kaynak, gençlere değişimi başlatma gücü veriyor. Peki bu güç sana verilseydi, yaşadığın mahallede, şehirde ya da ülkede tek bir sorunu çözmek için bir proje başlatma hakkın olsaydı, nereden başlardın? Senin için en acil, en anlamlı değişim ne olurdu? Çevre mi? Eğitim mi? Sahipsiz hayvanlar mı? Yoksa yalnız yaşayan yaşlılar mı? İlk adımın ne olurdu?